Bir de köfteriniz var, meşhur tatlınız.
Bu Evet.
Basit ama çok lezzetli.
Bu köfter de bizim buralara özgü bir şeydir. Beyaz üzümün şırasından yapılır bu köfter. Pekmez toprağı karıştırarak yapılır. Bunu tereyağında kavurduktan sonra, belli bir süre kavurduktan sonra üstüne cevizi dökeriz. Evet, dediğiniz gibi çok basit bir şeydir ama çok lezzetli bir şeydir.
Hem de besleyici.
Evet.
Tereyağı, şeker, yani üzümün kendi şekeri tabii ki, ceviz.
Evet efendim. Evet. Ceviz de girince illaki ceviz girecek buna. Ceviz girmesi olmaz.
Peki Şadan Bey, elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil efendim. Ben teşekkür ederim.
Bize bu lezzetli yemekleri yeme imkanı verdiğiniz için. Hem söğürme hem köfter kavurması öylesine lezzetliydi ki sanki tabaklarda bir hazine vardı.